Herkese merhaba arkadaşlar, ben Profesör Minecraft Story Games oynuyoruz. Yanımda Cemal var.
Evet beyler, ben varım.
Cemal'in kanalı aşağıda.
Nereye gidelim Furkan?
Fark etmez bana. Başlıyor da.
Gelin sana merhaba arkadaşlar. İnşallah 18 filmdeyiz. Yanında Furkan var.
Merhaba.
Gemilere gidelim o zaman.
Oo, ben kılıç kaptım. Vurabiliyoruz mu?
Ölümsüzlük var.
Var mı? Pek bilgim yok arkadaşlar. İlk kez giriyorum. Pre serverlarda arkadaşlar çok büyük lag var.
O taş kılıç.
Lag dediğim arkadaşlar çok hacker var. Yani pre serverlarda oynanmıyor. Ben de seviyorum buraları böyle. Bundan buralarda oynuyorum.
Daha kolay oluyor hem oyun kazanması da.
Aynen. Cemal'in videosunda gördüm ben de orayı. Söyledim Cemal'e. Burası neresi falan filan. Hemen şuradan aşağı inelim mağaraya.
Mağaraya mı gittin?
Aynen. Ama gitmiş galiba bir tane adam. Dümbük hepsini almış. Aşağıda keseriz onu da. Büyük bir ihtimalle. Keseceğiz de zaten. Ben de şu an acayip bir lag var.
Vallahi ben adam kesiyorum buralarda. Aslında gene adam geliyor.
Ben tahta kılıçlıyım.
Ben taş. Yemek var mı? Heh.
Map patlatmışlar galiba.
Allah, 2,5 kalp adam geliyor. İyi tamam, sen oradaki chestleri sömür hadi. Git git git. Heh, aferin.
Abi chestler boş çıkıyor ya.
Oha.
Harbi diyorum 10-15 tane açtım. Hala da açmaya devam ediyorum da. Abi boş çıkılır mı ya? Şurada bir tane daha olmasın. Aynen. Abi boş çıkıyor. Boş çıktı lan.
Map hatalı gelmiştir.
Abi ne hatası, bildiğin bozuk.
<laughs>
Noobs yazdı biri. Olsun, en azından ortadan iyi itemler çıkardım.
Valla ben hiç ortaya falan koşmadım. Şimdi şunu giy. Bunu at.
Sen nerelerdesin?
Ben mi gemideyim?
Gemide misin? Çok uzağız yani, karşılaşmamız imkansız.
Ha, benim çok yemek sıkıntım var. İstiyorsan ortaya gel. Ortada buluşalım.
Adam var, adam var, adam. İsmet RG hayranı. Hacker, best hacker abi, best hacker.
Neredesin?
Abi mağaranın girişinin oradayım.
Ortaya doğru gel.
Abi Fly'e bak, Fly'e. Abi uçuyor, gelmem imkansız olabilir.
Geliyorum.
Abi dur, geldim, ortaya geldim.
Geldim. Allah, benim arkamda da adam var.
Vallahi ben kaçtım abi.
Tamam, ben şu kimmiş bu? Tuga'mı ne? Ha, tamam, bir tanesini aldım.
Abi İsmet RG hayran abi, acayip hacker. Dikkat et, çok fena hacker abi. Ah. Abi full damage yedim. Öleceğim.
Gel gel gel, bana gel, bana gel.
Gel. Yemek yemek. Ya varmış yemek.
Al şunu.
Altın daha kötü.
Hop, hop, hop. Ben şu an gereksizlerimi atıyorum. Arkadan adam gelmesin de. Ben bir demir kılıç yapacağım. Allah Allah adam adam. İsmet Ege hayranı.
Nasıl uçtu?
Oh oha.
Kıça bak kıça.
Peki peki. Oh, aldım.
İtem.
Yok.
Nasıl uçtu gördün mü?
Abi aynen ya. Yok.
Adam geliyor.
Hani? İki kalp.
Kestim. Kestim.
Ah, adam adam adam. Adam.
Kaç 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 kaç. Kalbim çok az.
Üç kalp. 1,5 kalp.
Kaç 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 kaç. Adam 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 adam.
Golden apple yiyeceğim ben.
Kestim kestim. Kestim.
Oh.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Golden apple ver.
Gel gel gel. Neredesin?
Ölüyorum oğlum, ölüyorum.
Gel gel, al al al.
Aa.
Gel. Attım arkanda. Abi.
Allah abi, Allah Allah.
Ben bir demir kılıç yapacağım.
Allah Allah, bende var. Dur beni koru be.
Tamam, koruyorum.
4 tane demirim var.
Benim 8. Abi ya. Nerede? Katliam yarattık oğlum.
Oğlum hem de ne ya? At at.
Abi bir adamı öldürüyoruz, bir adam geliyor, bu ne ya? Of.
Tamam abi. Benim durumum iyi ya.
Tamam, ben de bir demir kılıç yapayım kendime.
Aa bak şurada item attım ben. Onlardan al. Aldım.
Demir fazladan mı var demir kılıç?
Yok.
Ha, tamam, demir kılıç yapayım o zaman kendime. O taş kılıç atalım. O 4 kişi, ay 5 kişi kalmış.
Abi kaç kişi kestim öyle ya.
Abi 6 dakika kaldı. Ay 6 dakika oldu lan video çok kısa oluyor, ne güzel.
Evet render abi zaten. Gel şöyle bir gidelim. 3 tane Ender Pearl'üm var.
2.
Benim durumum bayağı bir iyi şu an. Ben şurada
Abi benim bir chest plate'e ihtiyacım var.
ne chestplate istiyorsun?
Diamond olabilir.
Diamond çıkıyor mu?
Vallahi bana hiç denk gelmedi.
Abi bana zaten şu an diamond bile çıkmadı.
Ya bu serverda diamond çıkmıyor ya bildiğim kadarıyla.
Diamond kılıç mı çıkıyor?
<laughs> Yok yok ya. Diamond'la alakalı hiçbir şey yok. En fazla çıkan şey demir.
Dur. Ben
Adam var, adam var altta.
Hani?
Gel. Şurada. Garajda.
Fark etmemiş. Garajın içinde mi?
Aynen öyle.
Şurada mı? Yok.
Aynen burada az önce ismini gördüm. Birisinin.
Aa şuradan mı çıktı ki?
Nereye gitti ya? Az önce bu yerdeki. Hatta çıktı böyle bir. Ya da ben mi yanlış gördüm? Kesin ben körüm.
Aa,
Chestler yenilenecek.
hadi gel gidelim.
Hadi ortaya.
2 dakika kaldı.
Oyunun bitmesine 2 dakika mı kaldı? 12 12.
120
Ha, saniye, tamam tamam tamam.
second.
Seslerin yenilensin. Oyunun bitmesini anladım.
Gel bir chestler yenilenecek ya, millet ortaya gelir.
Aynen geliyorlar. Birimiz chestleri açalım, birimiz birbirimizi koruyalım.
Ben chestleri açayım.
Hop.
Arkadaşlar size bir bug göstereceğim. Şimdi sağ tuşa basıp çite şey yaparsanız böyle oluyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım.
Böyle de daha hızlı vuruyorsunuz. Evet, 60 saniye kaldı.
Hadi ben alayım, sen koru beni.
Tamam. Adam geldi.
Keseriz. Gel gel gel, boş ver.
Kaçıyor.
60 saniye. Hadi be. Yenilen.
4 kişi kaldı.
Yenilenmiyor.
Aa, yenile 15 saniye.
Ay ya, ne yapıyorsun sen? Gel gör teyze bunu. Kumandana kadar ıslatmış.
10 9. <coughs> Hadi koru beni.
Tamam tamam. Geldi bir tane adam. Ok atıyor.
Enişten görmesin. Enişten gebertir seni.
Allah.
Bu ne?
Hemen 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 hemen.
Oh, oh, hey, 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 hey.
Geleyim mi yardıma?
Yanındayım zaten.
Oha! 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 Kuç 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 kuç.
Cici.
GG öldü öldü. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Al al şunları al çabuk. Beni koru beni koru beni koru beni koru.
Tamam, tamam, tamam.
Golden Apple çıkarmam lazım. Golden Apple, Golden Apple, Golden Apple, Golden Apple.
Abi.
Bak bak bak.
Oh. Allah kanka ne kadar çok hack var ya. <laughs> Videonun başında hack yok demiştik değil mi biz?
Aynen. Öyle dedik de abi adamlar yok. Nerede?
Oha oha, bakmadan vuruyor, bakmadan vuruyor, bakmadan vuruyor.
Dur kanka. Ben onu okla alacağım. Nerede o? Kanka gel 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 gel. Keseceğiz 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 keseceğiz. Kestim.
Hop. Bir oka gider.
Kanka kanka. Kasıyor kasıyor.
Cici.
GG hadi kapışalım. Dur item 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 item. İtem var mı bana göre?
Başlayacak mı?
Dur başlama.
Abi chestplate hiç kimseye mi çıkmadı ya? Hadi ya başlayak.
32 tane demirim var.
Dur. Bak bir dakika bir dakika.
Tamam.
Bir yemek yiyeyim, hadi başla. Oo abi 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 abi.
Rek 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 rek.
Hack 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 mi hack mi hack mi hack mi hack mi hack mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Furkan kanalına abone olabilirsiniz. Açıklamada linki var.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bye.